Adana Merkez Seyhan ilçesinde sokakta tartışan üç kişiden ikisi tekme tokat kavga etmeye başladı. Bunun üzerine kavgaya karışan şahıslardan birisi yediği dayak sonucu bayıldı. Şahsın bayılması üzerine kavgaya karışan diğer kişi bayılttığı adamı sürükleyerek yol kenarına bıraktı. Bu sırada kavgaya karışmayan diğer şahsa bir yandan bayılan kişiye bakmaya çalıştı, bir yandan da olay yerinden ayrılmaya çalıştı. Çevredekilerin sesleri duyması üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Kavga ettiği kişiyi bayıltana kadar döven şahıs polis aracının geldiğini görünce motosikletine binip polis aracının önünden hızla uzaklaştı. Kavga ve kaçış anı ise çevredeki bir iş yerine güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Şahsın kaçması üzerine polis ekipleri de kaçan şahsı yakalamak için çalışma başlattı. Bayıltılana kadar dövülen şahsın ambulansla hastaneye kaldırıldığı ve durumunun iyi olduğu öğrenildi.